Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Kıymetli Başak Burçları, toprak elementi değişken niteliğine sahip burçları. Rumi ile Mevlana'dan üst bilinç açılımı yapacağız arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Kanalımız eğitim kanalıdır. Biz dönüşürsek her şey dönüşür. Daha sağlıklı bir bakış açısıyla yürüyebilmek için, yolumuza devam edebilmek için kendimizi geliştirebildiğimiz, eğitebildiğimiz bir kanaldır. Dinlerken ona göre dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Bakalım kıymetli Başaklar, size Rumi'den neler söyleniyor arkadaşlar? Kupa süvarisi, para ikilisi ve adalet kartı. Evet, bu ara adalet kartı çok fazla çıkıyor kıymetli yoldaşlarım. Evet. Kıymetli Başaklar arkadaşlar. Dediler ki size bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla dedi. Yani bu ne demektir? Kupalar su elementini simgeliyor arkadaşlar. Yaratılışımızda dört elementin dördü birlikte vardır. Su, hava, toprak ve ateş. Bu elementleri yönetebilmek çok önemli kıymetli dostlarım. O yüzden su elementinizde sevgi olayı çok aktif bir şekilde geldi. Bakın sevgide dengesizlik olarak geliyor ve adalet kartıyla birlikte geldi. Size asıl burada verilmek istenen mesaj şu. Sevgiyle alakalı konularda adil olman gerekiyor dedi. Önce kendi içerinde bir denge haline gelebilmen gerekiyor ki daha sonra hayatına yansısın dediler. Bakın sistem devrede arkadaşlar. İlahi sistem devrede. Açık beyan bilinçli olarak artık gözüküyor, görülüyor, hemen görülüyor arkadaşlar. Ve hiç merak etmeyin, adalet yerini bulur dediler. Tamam mı? Kıymetli Başaklar, içerideki sevgi olayından ötürü bir dengesizlik yaşadığınız için bir an önce dengeye, yani kendinize adil davrandığınız tarafa gelmeniz gerekecek. Hali hazırda içinizde gene bir ikilik söz konusu. Bakın güneş, eril enerjiyi, ay dişi enerjiyi, yani Ya Rahman Ya Rahim ismine denk gelir Yüce Mevlamızın. Bunların dengesi isteniyor sizden duygusal konularla alakalı ve kendinizi sevmekle alakalı. Çünkü bir eski haliniz, eski kalıplarınız var, bir de yeni haliniz, yeni kalıplarınız var. Bu arada hepiniz iyi ki doğdunuz arkadaşlar. Kıymetli Başaklar. Doğum sancıları yaşamış olabilirsiniz, hala yaşıyor olabilirsiniz. Acı eşiği olabilir, işte acı eşiği. Yani çok dip ve çok top noktalarda gezinmiş olabilirsiniz şimdiye kadar kıymetli Başaklar. Lakin size dedikleri yeter artık, bunun bir dengesi var, lütfen dengede kal dediler. Çok net geldi arkadaşlar mesajlarınız. Devam ediyorum peki yoldaşlarım.
Yıldız kartı çok güzel. Şifa geldi. Şifa hep gelir zaten. Ateş kraliçesi ve yeniden başlangıç olarak size dediler ki yıldız, sevgi Allah'ın gizeminin üstürlabıdır. Hava elementi kartıdır arkadaşlar. Hava elementiyle ne yapıyoruz? Derin bir nefes alıyoruz ve onu bırakıyoruz. Hu deriz çekeriz, hay deriz bırakırız. Öncelikle bunu nefes alışverişlerinizde bu zikrin farkına varırsanız diyor, tamam mı? O kadar muazzam bir gelişim sağlarsın ki farkına varmak çok önemli. Çünkü belirli noktada takılıp kalıyorsunuz arkadaşlar. O at gözlüklerini çıkartmanız gerekiyor. Çıkarttığınızda özgürlük alanı size geliyor, tamam mı? Biraz esneklikten bahseder kıymetli yoldaşlarım. Ve kendinizin eğitimini sevgiyle yapmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü Allah'ın gizeminin üstürlap nedir arkadaşlar? Pusula. Yönlendiriş şekli neymiş? Sevgiymiş. Bakın bu şekilde kendinizi eğiteceksiniz. Üstürlap sevgiyle eğiteceksiniz dedi. Sevgiyle şifalanabilirsin. Ve ateş kraliçesi, kadın erkek arkadaşım fark etmez. Ateş elementinizi, özellikle dişi enerjinizi aktif bir şekilde çalıştırmanız gerektiği. Tam da dengesizliğin üstüne geldi bakın. Kadınlar, kadın olduğunuzu gururla kabul edeceğiniz bir dönem geldi. Erkekler, karşınızdaki kadınlar sizin anneleriniz değiller. Lütfen onlara onlar gibi davranmayın. Tamam mı? Birincisi bu. Ve içinizde kendi sevgi, kendinizi sevmeye başlamanız gerekecek. Yani bencilliyet kısmında değil, özellikle erkekler için söylüyorum, bencilliyet kısmında değil. Kendini sevmeyi öğren. Bak bu çok kıymetli bir şey. Kadın arkadaşlarım, dişi enerji kısmınızı sağlıklı bir halde çalıştırmanız gerekiyor ve tekrar başlamanız gerekiyor. Yani kendi öz değer, öz saygı, öz sevginize gelmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi değişken niteliğine de sahip olduğunuz için zihin çok aktif çalışır. Arkadaşlar nitelikleri de araştırın. Rica ediyorum. Nefis terbiyelerini, mertebelerini ve nitelikleri mutlaka araştırın. Elinizin altında telefon var. Sürekli internete giriyorsunuz. Mutlaka araştırmanızı yapın. Bir de buna bakın. Her konuda bilginiz var. Bir de bu konuyla alakalı bilgilere bakın. Rica ediyorum sizlerden. Ve uygulamaya özen gösterin. Dinleyenler arasında öğretmen arkadaşlarım varsa bilecekler. Eski davranış yerine sağlıklı olan davranışı koyabilmemiz için sürekli ama sürekli bu sağlıklı davranışları tökezlemeden, yani daha doğrusu pes etmeden sürekli bir şekilde aktarım yapmamız gerekecek. Yani pes etmek yok. Yaptım yaptım olmadı, yaptım yaptım olmadı. Alakası yok. Sen yapmaya devam edeceksin onu ve inanç gerekli. Kıymetli Başak. Kendini dönüştürmek için inanç gerekli. Yapamıyorum, edemiyorum kelimelerini lütfen hayatınızdan çıkartın. Zor kelimelerini hayatınızdan çıkartın. Allah'ım sen bana işimi kolaylaştır deyin. Çünkü bakın yeniden başlamanız gerekiyor. Birçoğunuz da zaten yeniden başladı arkadaşlar doğum günleriniz.
Den ötürü dedi ki şu an dedi bocalamış durumda da olabilirsiniz. Biraz hani daha yeni doğmuş bebek enerjisi. Bakın dönüşüm, daha yeni doğmuş bebek enerjisi var olabilir. Yani bir böyle bir boşluk gibi, bir böyle ama bir yandan huzurlu gibi, bir yandan yeni bir hayata açılmış gibi de bir enerji olduğundan bahsediyor. Ama hiç korkmayın. Eğer yaveriniz Allah ise korkacak hiçbir şeyiniz yok arkadaşlar. Çok net söyledi. Bak kendine sevgiyle davran. Çok net geldi. Allah'ın gizemin, sevgi Allah'ın gizeminin üstürlabıdır diyor burada. Kıymetli Başaklar. Allah'ın pusulası, Allah'ın davranış şekli sevgi ise şayet sen kendine neden bu kadar zulmediyorsun diye soruyorlar sana. Okey. Devam ettim. Son olarak Kupa üçlüsü. Zaten bu konuyla alakalı beni dinleyen arkadaşlarım emek veriyorlar arkadaşlar. Emek veren arkadaşlarımızın gerçekten çok güzel bir şekilde gelişimi ve enerji frekansı yüksek geldi. Bir tane daha alacağım ve büyücü kartımla birlikte geldi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bakın size dediler ki Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu yeryüzüne güzelliğini akıttı. Kupa üçlüsü ne demektir biliyor musunuz yoldaşlarım? Kişinin emeklerini hasat ettiği dönemdir. Bağlar, bahçeler, artık ne ektiysen onu biçtiğin dönemdir ve kutlamalardır. Yani başarılardır. Bir başardığınız bir şey var. Ve şöyle şundan bahsediyor. Eğer bu söylenilenleri yaparsanız, eğer içinizdeki ikiliği bir hale çevirirseniz, gel git durumlarınızı, zıtlıklarınızı bir hale getirirseniz, bakın emeklerinizin karşılığı çok güzel bir şekilde size geri döner diyen bir kartım çıktı ve ekstra daha önce ne güzel şeyler ektiyseniz de şu an önünüze geldiği bir süreçten bahseder. Gelir zaten arkadaşlar. Ne ekerseniz onu biçersiniz kıymetli başaklar ve o yüzden size şundan bahsediyor. Lütfen güzel enerjide kal, sevgi enerjisinde kal. Güzel şeyler de ektin, onları almayı kabul et. Devam etti, amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Özellikle güzel şeyler ekip bunları biçtiğinde diyor bol bol şükret. Kutla diyor. İkisi de kutlama kartından bahsediyor ve dünya hayatında da. Bak oyunum ne muhteşem, elbisem de olağanüstü güzellikte dedi. Büyücü kartıyla da yönetici, az önce şurada bakın. Az önce burada çocuk bebek enerjisindeydiniz yeni doğduğunuz için. Ama şimdi burada kendi kendini yönetebilen, özellikle şu büyücü kartı arkadaşlar, kişinin İbnül Arabi'nin sözündeki olduğu gibi kişi uyanasıya kadar gezegenlerin tesirindedir. Uyandığı vakit gezegenler onun tesirindedir. Yani başaklıktan çıkıp artık bütün elementleri yönetme kısmından bahseder. Dünya hayatına da artık bu öğrendiklerinizi geçirebilmeniz lazım arkadaşlar. Madde konusunda da. Bakın parayla ilgili durumlarda da.
Yani her konuda elinize gelen somut deliller, somut yaşantılar konusunda da. Yani bu konuyla alakalı bir kere zaten dünya hayatının rüya olduğunu bilin. Zaten çoğunuz buraya ait hissetmiyor olabilirsiniz. Ama buraya uyum sağlama, yani denge kısmını yaşamak gerekiyor arkadaşlar. Abartmayı bırakmanız gerekiyor sadece. Lütfen kendinizi güzel bir şekilde yönlendirin dedi. Bunun için kıymetli yoldaşlarım, Allah'ım kendi nefsime zulmetmekten sana sığınıyorum. Kıymet bilmeyi diliyorum. Bana vermiş olduğun gücü razı olacağın şekilde kullanmayı diliyorum senden. Dualarınız bu arkadaşlar. Evet kıymetli Başaklar, şifa olsun yoldaşlarım. Açılımımız bu kadardı. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Seanslarımız dop dolu geçiyor arkadaşlar. Ekstra Instagram'da canlı yayınlar düzenliyorum. Eğitim niteliğinde sürekli katılan arkadaşlarımız sürekli kendi nefis terbiyelerinde ve bilinçlerinde aktif bir şekilde güncelliğini sağlıyorlar. Instagram adresimizi takip ederseniz canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Sizin için sağlıklı olacaktır. Hemen videonun açıklamalar kısmına e-mail ve Instagram adreslerimi bırakıyorum. Danışmanlık için bana oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.